Merhabalar arkadaşlar herkese. Ee, bugün sizlerle e, yeni başlayanlar için Neredesin Sen türküsünü çalışacağız. Ufak tefek dokunuşlarla şarkıyı, türküyü nasıl güzel hale getirebiliriz? Tabii ki binlerce, milyonlarca yorum var. Ee, herkes farklı yorumlayabilir ama yeni başlayanlar için en basit şekilde nasıl yapabiliriz? Birlikte bir yapalım. Buraya kadar geldik şimdi. Bu düz, dümdüz bir çaldık. Şimdi bunu nasıl renklendirebiliriz? Geliyor. Mi fa'ya geçerken la'ya bir çarpma veriyoruz. Re, re diyez yaparken solden bir çarpma alıyorum. Açık sola. Şu garip halimden kısmına geldik. Vibrasyon yapmazsanız dümdüz bir ses çıkar. Bu da kötü bir duyum ama hafif vibrasyon, yani sesi oynatırsanız görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ya bu arada sayfayı beğenin, paylaşın. Bir ne vardı ya? Abone olun, abone olun ya. Abone lazım. Arkadaşlar da yollayın, abone olun. Görüşürüz.